Bazı bugün birkaç köşe yazarı yazmış: "Efendim, aday gösterenler öz eleştiri yapmayacak mı, bilmem ne yapmayacak mı?" Bakın, bir öz eleştiri yapılacaksa hepsini ben yapacağım. Hepsi bana ait. Neden? Her şehre ayrı ayrı çalışmışız. kırk yedi yıl sonra partiyi birinci parti yapmışız. Belediyelerin yüzde altmış beşini almışız. Alınmaz denen yerlerde rekorlar kırmışız. Ondan sonra bir tane bozuk tohum, bir tane kırık parça, bir bilmem ne yapınca ağzınızı açacaksınız bir grup. Geçmişte başka partilerde siyaset yapıp Yıldızlı al bayrağın altında onun renklerinin Türkiye İttifakı'nda buluştuğumuz muhafazakar demokratları, milliyetçi demokratları olmadık bir şekilde hepsini sanki aynı kötülüğün topuklu efe bize nereden geldi arkadaşlar? Aa, kadın kollarından, gençlik kollarından milletvekilliğimizde. Gaziantep'te Şehit Kamil Belediye Başkanı yedi cetli C H P. Bu işin sağcısı solcusu değil. Bu işin namuslusu ve namussuzu var.